Marmaris Datça yolundayız. Evet, biz düz gideceğiz. Burası Aşıklar yoluymuş. Şurası şu ağaçlık, şurası Aşıklar yoluymuş. Şu gördüğümüz, şu gelen yol Aşıklar yoluymuş. O meşhur Muğla virajların indik. Ne diyor burası? Köyceğiz Dalaman Havalimanı, Antalya. Evet, Köyceğiz'e yaklaştık. Yaklaşık 12 saattir yoldayız. İzmir'de bir saat işimiz vardı, elektronik işi. Onu hallettik. Bir saat yangın söndürdük. Bizim yeğen de böyle uyuyor burada. Evet arkadaşlar, Muğla Köyceğiz'den hoşça kalın. Biz cepheye çıkıyoruz. Az kaldı cepheye çıkmaya. Ya sabah 8'de çıktık. İzmir'de bayağı işimiz vardı. Normalde İzmir'de bekleme yapacaktık. Yangın büyük olduğu için Muğla'ya çektiler bizi. Gidiyoruz. Muğla'dan, Köyceğiz'den hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Ali Gürcü Çil.